Koin Bülteni'nden herkese merhaba. Dünün özetiyle karşınızdayız.
Bir süredir ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC Başkanlığı'na getirilebilecek adayların başında gösterilen Gary Gensler artık resmen seçildi. Gensler'ın üniversitede kripto paralar ve blockchain ile ilgili çeşitli dersler vermiş olduğu biliniyor. Ancak buna rağmen özellikle XRP ve Ethereum yatırımcıları için Gensler'ın SEC Başkanı seçilmesi olumsuz sonuçlar yaratabilir. Ek olarak Gensler'ın XRP için menkul kıymet açıklaması yaptığı da biliniyor. Siber güvenlik hizmeti veren Gemini Advisory, çalıntı kredi kartlarıyla Bitcoin toplayan Darknet sitesi Joker Station 15 Şubat'ta kapanacağını açıkladı. Gemini Advisory tarafından Joker Station kapanmasının arkasında birkaç sebep olabileceği iddia edilirken, sitenin tam olarak neden kapatıldığının ise bilinmediği belirtildi. Ancak Bitcoin fiyatında görülen artışın kapatma kararı üzerinde bir etkisi olabileceği ve sitenin kurucusunun muhtemelen siteden elde ettiği servet sayesinde emekliye ayrılmak istemiş olabileceği ortaya atılan sebepler arasında gösterildi. ABD eski Hazine Bakanı ve ekonomist Lawrence H. Summers bir canlı yayında Bitcoin hakkında yorumlarda bulundu. Bloomberg'in Wall Street Week programına katılan ABD eski Hazine Bakanı Summers, bazı kurumlar ve şirketlerin Bitcoin'i sevdiğini ve bu nedenle Bitcoin'in çöküş görmeyeceğine inandığını söyledi. Ek olarak Summers, Bitcoin fiyatının aşağı ve yukarı yönlü fiyat hareketliliğinin insanları Bitcoin almaktan alıkoymayacağını da ekledi. Rus kripto para borsası Livecoin yayımladığı duyuruyla 16 Ocak itibarıyla kapatma kararı aldığını açıkladı. Livecoin geçtiğimiz Aralık ayında büyük çaplı bir hack saldırısıyla karşı karşıya kalmış ve bu saldırının ardından hizmetinin önemli teknik ve mali hasar gördüğünü de dile getirmişti. Kapatma kararı alan Livecoin'in kalan fonları müşterilere ödeyeceğini açıkladığı da biliniyor.
Detaylı bilgi için koinbulteni.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Takipte kalın.